Sayın Başkan, tabii o metinde sizi de çok yakından ilgilendiren bir çıkışı var Sayın Başkan'ın. Üye sayısının artmasına yönelik bir tespiti var. İzmir'de de yüz yetmiş bin üye var. Yani bunun en az iki katına çıkmasına yönelik bir söylemi var. Yani bir kampanya mı başlayacaksınız yakın zamanda? Nasıl bir çalışma olacak Sayın Başkan?
Ee, evet, katıldığımız bir şey var. Yani üye sayımızın aslında yeterli olmadığı. İlk tabii aslında Türkiye'nin birçok yerine ilişkin bu şeyimiz. Ee, aslında en çok üyesi olan ikinci iliz. Yani İstanbul'un iki yüz doksan bin üyesi var, bizim yüz yetmiş bin üyemiz var. Hani nüfusunuz çok büyük ondan derseniz nüfusumuz çok büyük olduğu için değil. Yani Ankara'nın doksan bin üyesi var. Nüfusu bizden daha fazla. Biz onun iki katı kadar üyeye sahibiz. Antalya'nın elli bin üyesi var. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, üyelerimizin daha fazla olması gerektiğine ilişkin bir e, bakış açımız var diyeyim. Yani eleştirimiz var ya da e, doğrusu belki doğru ifade daha çok eleştirme olabilir. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'in de eleştirisi doğru bir eleştiridir. Parti üye sayımızı arttırıyor olmamız lazım. E, Bayburt'ta bizim işte dört yüz altmış dört üyemiz var. Bu saydığım dört ilde yani İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya üye sayımız partinin yüzde kırk dört üyesi. Ee, bizim e, üye sayımızın İzmir olarak yüzde onun civarında, yüzde on ikisi civarında bir üyemiz var. Bu nüfusa baktığınızda çok fazla. Ama asıl vurgulamak istediğimiz şey Türkiye'de üye sayımızı arttırmamız lazım. Ama tabii ilk önce başkasına bir fikir, öneri getirmek değil. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanı da kendi bulunduğumuz yerden, kendi kasabamızdan, kendi ilimizden ilk önce biz arttırmamız lazım. Biz çoğaltmamız lazım. İzmir her zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne öncülük yapmış bir şehirdir. Bu konuda da öncülük yapması gerekir. Üye sayımızın olmadığı yerlerde oy sayımızın da benzer olduğunu görüyoruz. Yani ona ilişkin çalışmalarımız var. Parti olarak bizim de çalışmalarımız var. Sizden önce bir toplantımız vardı gene akademisyenlerle birlikte. Ee, aslında bu üye, üye aktivizmi, e, üye sayılarıyla oyların ilişkisi e, ve bunların arttırılabilmesinin, yani hem üye sayımızın çoğalması hem de üye aktivizmi nasıl çoğaltacağız? Üyelerle seçmen arasındaki bağı nasıl çoğaltacağız? Seçmenle partinin karar organizmaları arasındaki bağı nasıl çoğaltacağız? Değişim derken aslında bunu anlatıyoruz. Değişime kişilerden bağımsız mekanizmaları da bazı değişimlere ihtiyacımız olduğu açık. Ne, ne derden açık? Bu İzmir'den açık değil. Yani İzmir'deki mesele, İzmir C H P tüm örgütlerine e, rehber olması gerektiği için, önder olması gerektiği için, amiral gemisi olduğu için gerekti. Ama yoksa bizim aslında Bayburt'ta, Urfa'da, Maraş'ta, Konya'da, Erzurum'da, Buralarda e, partinin daha yüksek oy alabilmesi için, daha çok üyeye ulaşabilmesi için neler yapmamız gerektiğine ilişkin aslında e, kafa yormak. Burada başarılı olduğumuz işleri diğer yerlere de aktarabilmek. Burada da daha, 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 daha iyisi hep e, mümkün. Evet, bizim Cumhurbaşkanı adayımız e, İzmir'de oyların neredeyse üçte ikisinden daha fazlasını almıştır. Her üç seçmenin ikisinden fazla. Ama daha fazlası mümkün müdür? Daha fazlası için elimizden geleni neler yapabiliriz onlara bakacağız.
Evet.